Selam kızçelerim. Bakar mısınız şu kalabalıklığa? Sıcak havayı gören, güneşi gören çıkmış alışverişe. Hemen terk ettim o kalabalıklığı. Nefret ederim kalabalıktan. Hiç sevmem, hiç hoşlanmam kalabalığı. Otlar bile tozlanmış tozdan. Ay güneş ya. Kızçelerim, geldim yürüyüş yerine. Hem yürüyeyim hem sizinle sohbet edeyim. Bakar mısınız şu yeşilliğe, şu güzelliğe? Benim yanımda kim var bir bilseniz. <laughs> Simit, şu, simit yiyor şu anda kendisi. Biraz yürüyelim, kendimi de çekerim inşallah. Ay çok güzel. Çocuklar paten kayıyor. Şurada bir tane bembeyaz bir köpüş var. O kadar güzel ki. Çok tatlı. Uzaktan severim sadece. Oo, pikniğe bile gelmişler. Bebek arabası. Ne bileyim, örtü falan sermişler. Banklar var oturmak için. Onu niye oraya sermişler ki yani? Görüntü kirliliği bence. Şu kalabalıklığa bakın. Wow. Benim de <coughs> oynayasım geldi çocuklar gibi. Belli olmaz benim işim. Bir boş salıncak bulursam giderim valla. Kızçelerim. Kızçelerim diyorum ya size. Onu bile laf etmişler. Konuşacağız bakalım. Konuşacağız burada. Hem yürüyüş yapacağım hem konuşacağım sizlerle. Kızçeler burada kafede varmış. Yeni gördüm. Biraz yürüyeyim sonra kafeye otururum. Oturdum kızçeler. Bir çay falan bir şey içeyim burada. Hem de biraz sohbet edelim sizlerle. Sesim geliyor mu onu da bilmiyorum. Evet kızçelerim, sabah kalktım. Bir sürü iğrenç yorumlar aldım. Özlem diye birisi, engelledim tabii ki de. Az alınmayacak kötü küfürler yazmış, iğrenç kelimeler yazmış. Normalde küfür edilmediği süre içinde kimseyi engellemem ben. Hatta yorumunu bile kaldırmam ama onu kaldırmak zorunda kaldım. Yani kim olduğu da belli zaten. Nereden geldiği de belli. Hani yazın böyle yazın. E, yazdığınız kişiyi, yani koruduğunuz kişi inşallah sizi de hayal kırıklığına uğratmaz. Ama ben isterdim ki biraz kafanızı kullanın ya. O üç kişi bundan çıktığına göre üç kişiye neler yaptı diye bir düşünün. Demek ki çok büyük bir şey yapmış ki e, biz konuşuyoruz. Hayatına giren kişiler biliyor zaten. Ama ne yazık ki sizlere bunu kiminiz anlıyor, kiminiz anlamıyorsunuz. Hani bilmediğiniz bir konu için de yani bırakın eleştiri yapmayın. Benim takipçilerim ya da bizlerden birisi gidip de e, onun kanalına bir yorum yazmıyor. Yazsa da zaten hemen anında siliniyor. Ki yazan yok yani. Siz de gidin ne derdiniz varsa onun kanalına yazın. Hortumcunun kanalına yazın. Bana niye yazıyorsunuz? O mu yazdırıyor?
Biliyorum ki o yazdırıyordur. Gidin şunu şunu yazın diye. O o kadar uzun yazmış ki padişah fermanı gibi oku oku bitmiyor ya. Çok uğraştın ama ben yorumunu kaldırdım. Allah'tan e, belki on on beş kişi anca görmüştür. Komple engelledim. Hiç üşenmedim mi o kadar uzun yazmaya? Yani demek istediğim şey, hesap soracağınız kişi ben değilim. Her videomun altına bir hesap sormalar, bir şeylikler. Ya yapmayın bunu ya. Hesap soracağınız kişi ben değilim. Bildiklerimizi konuşuyoruz. Yalan yanlış konuşmuyoruz. Kadın açık açık yani söylüyor. Gelin enayi avına çıktım. Bunu açık açık söylüyor. Bu arada da kahvemizi içeceğimizi kendimiz gidip alıyormuşuz. Gittim aldım. Ben Türk kahvesi, e, oğlum var yanımda Deniz, ona da kola aldım. Yani valla kadın resmen hortumluyor ya. Cenaze meselesine gelince evet çoğu insan bilmiyormuş. Buradan da duysun, kadın cenazeye falan gitmedi. Hortumcu cenazeye falan gitmedi. Bir de abisini de kattı işin içine. Cenazeye gitmiş gibi öyle poz gösterdiler. Yani buradan bilin yani bu kadar önemli bir konu hakkında bile size yalan söylediğine göre demek ki bu kadın yalancı. Ona uyup da gelip de bana yazmayın ya, bir Allah'tan korkun ya. Hiç mi Allah korkunuz, dininiz, imanınız yok sizin? Gidiyorsunuz imansızın lafına göre bana kötü yorum yazıyorsunuz. Ben neysem oyum yani. Bana bir sene olmadı daha işte. Şurada bir ay ya var ya yok. Bir ay bile yok yani on beş yirmi gün sonra tam bir senedir ben bu işin içindeyim. Bir senedir size anlatıyorum. Söylüyorum ama yok. Yani nasıl diyeyim size, yüzde bir kişi anca anlamıştır. Yani yüzde bir kişi. E tamam gidin destekleyin ama ben ne alaka yani? Bana niye gelip de kötü yorum yazıyorsunuz? Daha yani say say bitmez ki. Yalanları, dolanları, iftiraları. Yani herkes mi kötü? Şöyle kahvemi de çekeyim. <laughs> Denizi de çekeyim. <laughs> Hayattan haberi olmayan dengesiz dengesiz insanlar bir şey biliyormuş gibi bilmiş bilmiş konuşuyor. Ah bir de yorumları doğru düzgün yazsanız. Ne kadar kalabalık bakın. Yani ne kadar dengesiz ya. Şey neydi o? Sesleneyim buradan da, hatta yazdım. Nil canım selam olsun sana da, senin videonun altına da yazdım yani. Daha dün iki gün önce canlı yayınlarda işte hortumcuyu koruyan kişi Edremitli. Ben sana boşuna menenjitli dememişim gerçekten ya. Gerçekten menenjitlisin. Yani ne yaptığının farkında değilsin sen. Gidiyor bizi kötülüyor. E, hortumcuyu koruyor. Hatta bana gelen üç kişiyi de e, kötülüyor. Bir de gitmiş utanmadan, ya rezillik diz boyu ya, utanmadan bir de gitmiş kadına yorum yazmış. Down sendromlu kızım var, desteğini bekliyorum. Ya sen ne yüzsüz ne ahlaksız bir şeysin sen ya.
Sen değil miydin ya? Arkalarından konuşup da ya duruyor canlı yayınların, videoların. Duruyor. Hani ben para için gidiyormuşum. Sen ne için gittin? Para kokusu almışım öyle diyordun. Sen ne kokusu aldın da gittin? Terbiyesiz. Utanmaz. Bunca şeyin içinde bir de senin salak düşüncelerinle, fikirlerinle ilgileniyorum ya. Uğraşmak zorunda kalıyorum. Hani diyorum uğraşmıyorum, uğraşmıyorum diyorum ama bu kadar ikiyüzlü, bu kadar sahtekarlığına da göz yumamıyorum. İnsan hangi yüzle gider de yazar ya o yorumu oraya? Ya tükürdüğünü yalamak budur işte ya. Siz böylesiniz ya. Sen de hortumcunun çırağısın. Yeni yetişiyorsun ha. Baktın ki ondan ses çıkmadı. Hortumcu seni almıyor yanına. Destek vermiyor. Şimdi başka kanallarda mı arıyorsun teselliyi? Kahvemi içtim. Şimdi yürüyüşüme ve sohbetime devam edebilirim. Kızçelerim. Bana ne laflar söyledi terbiyesiz yok. Para kokusu almışım. Onları kandırmışım. Onları kendi himayemin altına çekmişim. Herkesin aklı başında. Herkes biliyor neyin ne olduğunu. Kendin gibi görüyorsun ya sen de beni. Aa ne güzel. Buraya ilk defa geldim kızçeler. Gerçekten çok güzelmiş. Burası yeni açılmış. Yeni de değil aslında. Bir altı yedi ay var. İnşaattı burası. Buraya ben gelmemişim. E, fiyatlar o kadar uygun ki. Kafesini görmemişim. Şok oldum valla. Fiyatlar çok uygun. Herhalde yeni açıldığı için. Ay şu güzelliğe bakın ne kadar güzel. Güneş de geliyor kızçeler. Artık görebildiğiniz kadar. Para için yapıyormuşum. Her videomda da söylüyorum ya. Benim pin kodum gelmedi. İçeride çok fazla bir param yok. iki bin lira falan olmuş. iki bin lira için mi ben bu kadar kafa patlatacağım? Yani bir senedir burada boğaz patlatıyorum. Nefes tüketiyorum. Ya iki bin lira için mi yapacağım bunu? Paracı diyorsunuz ya. Kimin paracı olduğu belli. Allah'a şükür kimsenin parasında pulunda, kimsenin varlığında benim gözüm yok yani. Bunu bilen de biliyor zaten. Ama e, siz konuşanlarla çok yakında öğreneceksiniz. Aa ne değişik musluk. Bakın. Akıyor mu? Aa, akıyormuş vallahi. Yılanın başı benmişim, domuzmuşum. Ondan sonra e, ben buradan söyleyemiyorum çünkü burası bayağı bir kalabalık. <laughs> İnsanların yanında söylemiyorum, insanlar bakıyor.
Ben YouTube'a girdiğimden beri ben e, hiç kimsenin daha bir bardak suyunu içmedim ya. Gerçekten. Bir e, tabii ki Ümran annem haricinde hiç kimsenin bir bardak çayını ya da ısmarladığı bir fincan kahvesini ben daha içmedim. Ben sizin gibi değilim. Hiç kimseden de hediye ya da bir şey almadım. Almış olsam e, sizinle paylaşırdım zaten. Saklamazdım bunu. Ben ne zaman hortumcuyla bara pavyona gitmişim, bir de onu yazmışlar. Yani böyle bir şey vardı, benim mi haberim yok? Bunadım mı ben? Bunadım herhalde. Ya da size yalan söylüyorum ya da inkar ediyorum. Ne yani? Gitsem görürdünüz zaten. Öyle yani. İnsanı zorla konuşturuyorlar. Havada bir güneşli, bir tarafa gidiyorum güneşli, bir tarafa gidiyorum hava soğuk. Mont da giymedim, ceket de almadım. Taşıyamam çünkü biliyorum sıcaklayacağım. Her taraftan da su borusu geçiyor. Hortum gördüm <laughs> kızlar, dur size göstereyim. Hortumlara bakın. Nereye gitsem önüme hortumcu çıkıyor. Hortum çıkıyor, pardon, hortumcu demişim. Her yer hortum dolu. Bakın kızçelerim, hortum. Bu hortumun suyu kesildi ama. Bu hortumdan su gelmiyor bakın. <laughs> Nereden nereye gidiyor hortumun ucu? Ne güzel kızçeler. Otlar, börtü böcekler. Otlar da kurumuş. Hortumcuyu konuşuyormuşum. Konuşacağım tabii. O beni konuşurken iyi miydi? Vallahi bildiğim her şeyi tabii ki de anlatacağım. Sizlerle paylaşacağım. Onun bana geçen seneki yaptıklarının hiçbirini unutmadım. Daha fazlasını da konuşacağım. Hepsini. Az önce aklımda bak bir şey vardı. Şimdi çıktı aklımdan. Tamamen unuttum. Bir şey söyleyecektim size de. Unuttum tamamen. Yani huyu batasıca. Evet, herkesin görüntüsünü, videosunu çekip atma gibi bir hastalığı var bunun. Evine kim gelirse gelsin hemen onun bir fotoğrafını çeker atardı bana. Doğru. Çok ilgilenmezdim o zamanlar. Pek de bir anlam veremiyordum yani. Mesela birisi geliyordu. Sürekli aa hemen fotoğrafını hemen videosunu çek. Aa bak gelme dediğim halde gene bana geldi. Bu gece burada kalacak. Öyle çok şeylerini gördüm yani. Bilmiyorum. Sen benimle uğraşana kadar sen kızının pisliklerini kapatmakla uğraş. Kızının hakkında konuşan, dedikodu yapan, bütün ahlaksızlarını ortaya döken sensin. Hangi yüzle bir de hala aynı evde kalıyorsunuz ben anlamıyorum. Terbiyesiz.
Senin madem kızın öyleymiş sen benden ne istedin? Kuru kuruya iftira attın. Ha, laf olsun torba da olsun değil mi? Vallahi sen git kendi kızının namusunu ve kendi namusunu temizle. Benimle uğraşma. Ki çok uğraştın zamanında. Her videolarının, her yaptığı videonun, arkadaşlar her yaptığı videonun içine mutlaka bir şeyimi sokmuştur. Yani küçücük bir şeyi abartı abartı. Tamam isim vermiyor. Ama e, anlıyoruz yani, biliyoruz. Konuşmuyorsa şurada birkaç gündür konuşmuyor. Neden konuşmuyor? Çünkü kendini aklayacak ya da temizleyecek bir pozisyonda değil yani kendisi. Yani bunlar olacaktı. Bunları bil. Çünkü benim sende ahım var, bedduam var. Allah belanı versin senin ki yani verdi zaten. Çok daha çıkacak yani senden. Binlerce kişinin ahı var sende. Yüzünü gören, senin ne olduğunu anlayan kişi zaten defolup gidiyor senin hayatından. Ha, tabii hayatından çıkanlar konuşmuyor birkaç kişi dışında. Ama merak etme yani herkes konuşacak. Herkesin bildiği şeyler var. Konyalı meselesine gelince de yani Konyalı da e, yalan bir şey değildi yani, doğru olan bir şeydi. Evli bir kadın nasıl başka bir adamla bir yerlere gidiyor? Soruyorum size kızçeler, soruyorum nasıl? Kadın evli barklı güya kağıt üstünde bir evliliği var ki kocasını da her kadından kıskanıyor. Kocasını artık ne olarak görüyorsan kocasını herkesten kıskanıyor ama kendinde yemediği halt kalmıyor. Kendin gittin oraya buraya Konyalı'yla, yalan mı? Adana'ya gittin, Adana'yı karıştırdın. Mersin'e gittin, Mersin'i karıştırdın. Boşuna konuşmadım yani. Ben orada Mersin'de bile çok kişiyle görüştüm, konuştum. Hepsi anlattı ne olduğunu. Sürekli de kendimi göstermeyeyim kızçelerim. Biraz da e, hem konuşayım hem sesimi daha yakından duyarsınız. Ay, <laughs> ayağım takıldı, düşecektim asla. Rüzgar çıktı, üşümeye başladım. Sesimi daha yakından duyun diye. Öyle yani. İşte bunun pisliğini kapatmaya çalışıyorlar. Ee, beni susturmaya çalışıyorlar ama ben susmayacağım. Her zaman söyledim. Sonuna kadar dedim. Seninle savaşacağım dedim. Ki savaşacağım da yani. Hiç kimse zannetmesin ki prim peşinde ya da takipçi toplamak için ya da şu bu. Ben bu YouTube'u açtığımda e, kaç takipçim vardı ya Allah aşkına? yetmiş tane takipçim vardı. O zaman hiçbir video falan da atmadığım halde. Hani e, o pislik hortumcunun kanalından tanıyanlar gene de bana abone olmuştu. Hiçbir videom yoktu. Çünkü onun kanalındayken onu desteklediğim zamanlarda ay ben çok hanımdım, çok asildim. Bakın e, geçen seneki videolarına, geçen seneki canlılarına bakın yani. dokuz on tane videom vardır. on bir tane galiba videom var. iki üç tane de canlı var. Biri Instagram'da olması lazım. Biri mi ikisi mi ne? Orada beni övdükçe övüyor, övdükçe övüyor ve onun takipçileri de beni işte ne kadar asil kadın, asi kadın değil, asil kadın. Senin adını asil kadın takalım diyen kişiler. Şimdi bakıyorum da ağızlarına gelen iğrenç kelimeleri bana söylüyorlar. Ya bir Allah'tan korkun ya. Bir düşünün ya, bu kadın bir senedir neden kafa patlatıyor, neden çene patlatıyor, bir düşünün ya.
Demek ki çok büyük iğrençlikler yapmış ki o yüzden konuşuyorum. Yani buna normal bir e, yaşadığınız güzel bir anınızı anlatın mesela. O da yani çok önemli, sır gibi bir şey değil. Bunu çok farklı değiştirerek anlatır. Kullanır bunu. Kesinlikle kullanır. Zaten sürekli açık peşinde. Bir şeyi çok e, sorar, araştırır. Farklı farklı yerlere çeker. Hiç unutmuyorum ya. Oturuyorduk. Hiç böyle alakası olmayan bir konu. Senin kocan bana küfür ediyor mu? Bu nasıl iğrenç bir laf ya? Neden soruyor bunu? Çünkü ben aranıyorum diyor. Ben böyle bir şey arıyorum diyor. Aranıyorum diyor. Sapık tipli kadın. Sadece yatıp kalkıp neye şükrediyorum ben? Ben sana geldiğim gece hani ahırda yaptıklarını e, anlattım ya. Anladım ya senin ne bok olduğunu, affedersiniz. İşte iyi ki dedim, yani kendimi gerçekten takdir ettim. İyi ki o gece sende kalmamışım. O kadar yalvarmalarına rağmen iyi ki sende kalmamışım. Bir de şey, bir gece tutturdum burada. Bize gidelim, bize gidelim diye, hatırlıyor musun? Bir de iyi ki o gece gelmemişim ha. Bir ara düşünmüştüm, aa gitsem mi acaba? Yarın dönerim gibisine. Allah'ıma şükür ki gelmemişim. Kim bilir benden bile neler yapacaktın artık. Ee, çayıma kahveme bir şey mi katardın? Uyku ilacı mı katardın? Fotoğrafımı, resmimi, bilmem neyimi mi çekerdin de kullanırdın bilmiyorum. Senden her şey beklenir, her şey. Sen şimdi e, yeni avlar peşine düşmüşsün. Geçenlere dedim ya. <laughs> İstediğin avı bakalım e, ne kadar zamanda parçalayacaksın. Yeşillik ne kadar güzel değil mi kızçeler? <laughs> Lafın arasına da başka bir şey sokuyorum ya. <laughs> Cenazeye gelince gene cenazeye geleceğim. E, yazmışsınız bana. E gördük ya küçük short videosunda. Hayır canım, o başkasının cenazesiydi. Bir tanıdığının e, vefat etmiş, o oraya gitmiş. Hatta omzunda e, torunu var. O damadının cenazesi değil. Çünkü onlar cenazeye gitmediler. Almazlar ki onları, niye alsınlar yani? Ne, ne gibi alacaklar yani? Ne amaçla alacaklar? Yani e, kocasının üç tane çocuğu var orada. Urfa'da. Alırlar mı hiç cenazeyi? Yuva yıkmışlar. Yuva üstüne yuva mı olur? Ama var ya, şunu söyleyeyim. Bu pislik olanları, yani pis e, işlerini ya da pis kişiliğini dört yıl nasıl, beş yıl nasıl saklayabildin insanlardan ya? Ama hiçbir şey e, duyulmadan kalmaz yani. Bir şey varsa ortada gerçekten ortaya çıkar yani. Buradan şeyi de söylemek istiyorum. O neydi, Edremitli'ye. Hani ses kayıtları vardı ya. Ha, hani dinletecektin ya. Ümran annemin e, söyledikleri şey vardı ya. Hani nerede kaldı onlar? Hani bilgisayarındaydı ya. Ha? Yalancı köpek. Hani nerede?
Çıkar onları da bir dinleyelim ya. Ben on gün oldu sana onun e, şeyini söyleyeli. Canlı yayında mı, videonda mı ne söyledim? on gün oldu. Nerede o ses kayıtları? Ha? İnsafa mı geldin? Yayınlamayacaksın mı? Yayınla onları da bir dinleyelim bakalım. Senin de yalancılığını görsün herkes. Pis yalaka. Bayrağımız ne güzel sallanıyor bakın. Dalgalanıyor. Yanlış konuştum, sallanıyor dedim, dalgalanıyor. Kızçelerim ben e, bitireyim videoyu. Çok uzun olmasın. Anlatacak, konuşacak çok şeyler var. Yani böyle var ya şu an e, anlatacağım şeyleri de unutuyorum daha doğrusu. Dışarıdayım ya, dışarısı çok kalabalık. İstediğim şekilde de konuşamıyorum. Ben buranın bu kadar kalabalık olduğunu tahmin etmemiştim. Yani ben insanlardan tek istediğim şey gerçekten biraz söylediklerimize kulak versinler. Ee, düşünsünler yani ne demek istediğimizi, ne anlatmak istediğimize gerçekten kulak verin ve dinleyin. Yani bu kadar da olmaz diyorum ben, bu kadar da olmaz. Kaç kişi kaç gündür yani neler konuşuyor, neler e, duyuyorsunuz, neler anlatıyoruz. Ya bir kulak verin ya. Gerçekten. Ben sizleri öpüyorum kızçelerim. Allah'a emanet olun. İnşallah daha sık video yapmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum. Ay çok güzelmiş burası. Bayıldım vallahi. Kendimi köye gelmiş gibi hissediyorum. Kızçelerim benim. Lütfen ya elinizi vicdanınıza koyun da o şekilde yorum yapın. Sadece yorum olsun diye yorum yapmayın. Sizden tek ricam bu. Güneş geldi gözüme de. Çam ağacının altındayım. Buradan beni gerçekten seven herkese selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.